Herkese selam. Evde ayran yapmak istiyorsanız yapımı çok kolay ama çok lezzetli ayran tarifimi vereceğim sizlere. Lezzetini de tabii ki evde yapmış olduğumuz doğal yoğurttan alıyor. Evde probiyotik doğal yoğurt kullanıyorum mutlaka ayran yaparken. Blender'a yoğurdumdan koyuyorum. Bu arada yoğurtlarım da gördüğünüz gibi her zaman efsane olur. Tuzunu da ilave ediyorum. Biraz da su. Ayranımız artık hazır. Blender'da çekince gördüğünüz gibi köpüğü de gayet güzel oldu. Bardağımıza da hemen alalım. Oh. Tabii ki hepinizin bildiği bir tarif. Sadece evde nasıl yaptığımı benim de göstermek için uyguladığım bir tarifti. Mesela bu tarifte ev yoğurdu kullanmanız ayrana müthiş bir lezzet katıyor. İkincisi de blenderdan böyle çekmeniz harika köpürtüyor ve müthiş de bir kıvam veriyor. Bunun gibi e, mutlaka tavsiye ederim. Deneyenlere afiyet olsun. Pratik tarifler için de ailemize katılıp beğenmeyi unutmayın. Evde böyle sürahinize de alabilirsiniz. Bakın kıvamını da görüyorsunuz. Nefis oldu. Buzdolabına koyarız. Buz gibi susadığınız zaman içebilirsiniz.